Çamdalı Tarım kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Musa. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Sağ olun, ben de iyiyim. Çalışmaya devam ediyoruz arkadaşlar nadaslara. Son bir günlük bir işim kaldı. Yani daha doğrusu bir gün sürmez de bir günde bitiremeyeceğim için bu tarafı ikiye böldüm. Yani normalde burada çok bir yerimiz yok. Yani bir günde de bitmeyecekti dedim, zorlamak yerine ikiye bölmek daha mantıklı. Nerede çalışıyoruz diye soranlar varsa arkadaşlar, Yılanhüyük'teyim. Yılanhüyük için gözükmüyor, o tarafta çökekte kaldı. Burada taşlı yük var. Güneşten ne kadar belli olur bilmiyorum. Taşlının önündeki tarlamı sürüyorum. Dün köyün dibindeki tarlayı sürdüm. Biraz da Reşadiye yolu üzerinde vardı. Orada çalıştım. Orada birazcık yaştı. Ondan dolayı da bugün burada çalışıyorum. Büyük ihtimalle bugün burayı sürerim. Yarın da oraya gelir. Orada kalan yeri bitiririm. Orada da bir video başlatırım zaten. Şimdi öncelikle arkadaşlar bir tane abimizdeyim. Traktörü genişletme ile ilgili soru sormuş. Daha öncesinde bir konuya daha değineyim. Bir tane arkadaşımız demişti ki bende TD75 var. 4'lü 12'li pulluk izi kapatıyor. Seninki 13'lü olduğu halde niye kapatmıyor demişti. Yani gördüğünüz üzere onun cevabını şöyle vereyim. Şurayı görüyorsun arkadaş. Teker buradan daha dışa çıkıyor. Bu kadar buradan çıkıyor. Bu kadar da öbür taraftan çıkınca ne oluyor? Otomatikman hemen hemen yani şu ebatta bir genişlik sağlıyor. Yani bu da bu kadar genişlikte ister istemez tam ize denk geliyor. Ondan dolayı kapatmıyor. Şimdi diğer taraftan diğer abimizin sorusuna gelirsek, traktörü nasıl genişlettiniz onunla ilgili bir ufak bir detaylı anlatır mısın dedi. Şimdi abi şuradaki bağlantıları görüyorsun. Şimdi bu lastik önce öbür taraftaydı. Daha sonrasında bu tarafa geçti. O da neden dersen, şimdi şuradaki mesafe ile iç tarafta kalan mesafe aynı değil. Tam ortalı yapılmamış. Şimdi önceden burası içe geldiği için traktörün bağlantısından dolayı bu iç tarafta kalıyordu. Daha dar oluyordu. Daha sonrasında diğer taraftaki tekeri bu tarafa, bu taraftaki tekeri o tarafa aldığımız zaman buralar dışa geldi. Siboplar içeride kalıyor. Daha sonrasında ise çok geniş olduğu için ben dış bağlantısına bağlattırdım. Normalde işte bir tane daha bağlantısı var. Buraya bağlattırdığım zaman buradaki mesafe kadar da daha da genişliyor. Ama o zaman daha çok geniş olduğu için gerek duymadım yani. Çünkü aşırı derecede genişliyor. O zaman yan traktör yaklaşık yani şuraya geliyor lastikler. Ya ondan dolayı bir tık darda. Büyük ihtimalle yeni serilerde, hani yeni traktörlerde jant bağlantısı bu şekilde değil. Farklı. Ondan dolayı o da olur da bunun gibi iki tane seçeneği yok herhalde onun bildiğim kadarıyla.
Bu tipte ise yani sorduğun traktör bu şekilde genişletme yapılıyor. Yani gördüğün gibi orada iki tane bağlantı yeri var. Ben dıştakine bağlattırdım ki bir tık daha içeri aldırdım. Ha sen dersen ki benimki en genişte olsun, o içteki tarafa bağlattırırsın, bayağı bir genişler. Şimdi ufaktan arkadaşlar diğer videodaki yorumlardan yola çıkaraktan birkaç konuya değineceğim. Şimdi değinmem gereken birinci konu, yani bir arkadaşımız yazmış ki pulluğun hafif. Hafif kalıyor. Yani şimdi şöyle bir durum var. Benim kullandığım dörtlü 13'lü ünlü marka pulluk. Ya bu pulluğu ben kendim özel tasarım yaptırmadım. İstek üzerine de getirttirmedim. Hani bu pulluğun ağırlığı neyse sabittir, odur yani. Yani bunun hafif olması, ağır olmasının yazdığın yani videonun altına yaptığın yorumda yani benim videoda hani pulluk ağır mı demişim veyahut da pulluğum iri mi demişim, ne demişim ki yani hani bana öyle bir yorum yaptın bilmiyorum. Çünkü bu arkadaş yani birkaç tane yorum yapmış. Hepsi de karalamaya yönelik. Yani hoş bir şey değil. Hani ben videonun içerisinde bahsetsem ki desem ki benim pulluğum ağır desem de o yorumu yapsa derim ki haklı. Yani ne farkı var ki? Diğer pulluklardan hiçbir farkı yok. Neyine sen videoda ağır dedin. Diğer bir yorum daha var. Traktör emanet mi? 13-14 gaz veriyorsun. Çok sürmez duman alırsın demiş. Çok sürmezden kastın ne kadar bir zaman bilmiyorum. Şimdi binince de traktörün içine de gösteririm sana traktörün saatini. 5830'u geçti traktörüm. Ve hala duman yok. Yani bu nasıl bir duman almadır bilmiyorum. Ya işi bilmiyorsunuz siz. Ya da yani sırf karalamak adına yani yorum yapayım diyorsunuz. Ve çoğunlukla bütün videolarda bahsediyorum. Diyorum ki yani hani arazimizde taban taşı mevcut. Ondan dolayı traktöre gaz veremiyoruz. Traktörü 13-14 gazda nadas yaptıracaksınız demiyorum. Yani onun bir altını çizerekten söyleyeyim. Yani traktörü yani nadas yaparken traktörü 13-14 gaz vereceksiniz diye bir tavsiyede bulunmuyorum. Ben bu şekilde yapıyorum diyorum. Mecburum. Taban taş olduğundan dolayı traktöre fazla gaz veremiyorum. Taban taş olmayan yerlerde zaten ben de yani 16 gazdan aşağı gaz vermiyorum. Ben de biliyorum yani. Ama bir türlü bunu anlatamadım kimseye. Yani kimseye derken yani anlayan çoğu kişi var. Onlara tek tek teşekkürlerimi sunuyorum buradan. Ama anlamayan o kadar çok da arkadaşımız var ki yani. Sırf karalamak adına ya da bir bilmişlik yapmak adına yazıyorlar. Ha yazsınlar, onların da canı sağ olsun. Daha sonrasında bu videolarda ufaktan bahsedince onlar da anlar. Demek ki diyorum hani o videoda ben eksik bırakmışım. Ya da o arkadaş sadece sırf kanalımdaki o videoyu izlediği için o şekilde yorum yapıyor. Ona da bir şey diyemem.
Diğer bir mevzuda demiş ki arkadaşımız 15 santim derinlikte sürüm yapıyor. Yani birincisi 15 santim derinlik değil. Yani şuradan baktığın zaman pulluğun kulağından az çok anlarsın ki bu pulluk 15 santim geçmiyor. 15 santimden daha fazlasını geçiyor. 15 santimden fazla geçtiği için de yani hani bana birazcık boş muhabbet yapıyor gibi geliyor arkadaş. Diğer bir taraftan da ben buğday, arpa, nohut tarzındaki ürünleri yetiştiriyorum. Bunları ekip biçiyorum. Yani bir ufaktan bir girip internetten bir araştırma yaparsa hani yazabilirsin yani. Buğday yetiştirici için gerekli olan toprak derinliği, yani sürüm derinliği ne kadar diye yazarsan oradan sana 25-35 santim olacağını çıkar. Yani benim zaten 13'lü kulaklardan toprak açtığına göre yani aşağı yukarıda 25-30 santim derinlikte sürüm yapıyor. Diğer bir tarafta yani yine tekrar tekrar söylüyorum. Toprak olan yerde zaten derin sürüm yapıyorum. Toprak olmayan yerde de yani ben nasıl bir derin sürüm yapabilirim? Yani o pulluğu nasıl derine geçirebilirim bilmiyorum. Alttan kepir toprağı çıkarttığım zaman emin olun yani %100 verim kaybı yaşarsınız. Yoksa yani traktörü çekersin takviyeye, salarsın salabildiğin kadar. Alttan döndürürsün, taşı, kayayı neyi bulursanız döndürürsünüz. Ama gerek var mı? Yok. Yani ben de hani Konya'da, Harran Ovası'nda bu işi yapmıyoruz. Yani yapsak zaten orada derin sürüm yaparız yani öyle bir toprağımız olsa. Ama olmadığı için mecbur yapamıyoruz. Diğer bir konuda yani bugün de biraz başınızı ağrıtacağım arkadaşlar bu şekilde muhabbetlerle de. Kimisi de yazmış işte arazin taşsız. Yani arazim taşsız değil arkadaşlar. Arazim taşlı. Yalnız şöyle bir durum var. Yani sizlere güzel videolar çıkması için, yani güzel görüntüler alabilmek adına elimden geldiği kadar temiz arazilerde çekim yapmaya çalışıyorum. Ondan dolayı yani kimse hani arazin taşsız şu bu demesin. Emin olun yani arazimdeki taş haddinden fazla. Yani zamanında hani bir video çekmiştim. Eğimli arazi nasıl ekilir diye. Orada birazcık taşlıydı. Hemen altına abimin biri yazmış işte eğimli arazi nasıl ekilir yerine dedi. Başlığı taşların üstünde offroad yapıyorum diye yazsaydın daha uygun olurdu yazmış. Yani direkt ben hemen bir tepki alıyoruz. Ha, yetişemediğimiz yerler oluyor. Elimizden geldiği kadar taşları temizlemeye çalışıyoruz ama temizleyemediğimiz zamanlarda oluyor. Örneğin mesela burada şu anda taş var. Ama yapacak bir şey yok. Ha, deminki arkadaşı da şöyle göstereyim yani. 5835.7 saat olmuş. Traktörde hala duman yok. Yani bu hani 13-14 gaz vererekten duman nasıl oluyor bilmiyorum.
Diğer bir yandan arkadaşlar taşlı arazide hani bazı güzel arkadaşlarımız, kardeşlerimiz yazmış işte abi bizim araziler taşlı, çiziyi düz çıkartamıyoruz diye. Ya da kötü niyetli olaraktan da yazanlar da vardı hani işte senin arazin temiz, o arazide düz çizi çıkartmaya ne var vesaire tarzında konuşanlar vardı. Yani şimdi şöyle de göstereyim yani ufaktan taşlar zaten oradan gözüküyor. Yani çiziyi de görüyorsunuz yani illa dümdüz çizi çıkartmanıza gerek yok arkadaşlar. Ha ben elimden geldiği kadar düzgün yapıyorum, yapmaya çalışıyorum. O ayrı mevzu. Ha burada mesela taban taşı da var. Ha ne oluyor? Gördüğünüz gibi buraya gelince orada hafiften eğriliyor. Bu şekilde yapın siz de. Yani şu taşlar hani var. Hani taşsız diyenler vardı ya arazime. Yani burada daha temiz yerleri. Yani gördüğünüz gibi. Şimdi birazdan pulluk da bakın. Yani şimdi ben burada nasıl bir derin sürüm yapabilirim? Tabanı taş, altında taş var. Ya da hadi gelin burada verin 16-17 gazı. Ya nasıl olacak bu iş? Ya ben hiçbir zaman için yani videolarımda kaldırıp da demiyorum ki bu işi bu şekilde yapılacak. Doğrusu bu demiyorum ki. Ben bu şekilde yapıyorum diyorum. Ha isteyen arkadaş örnek alır. Hoşuna gider. Kendisi de aynı şekilde yapar. Toprağına da uygundur. Aynı arazi yapısının benzeridir ya da aynısıdır. O şekilde uygulayabilir. Ama ve lakin senin toprak yapın bu şekilde değilmiş. Farklı yaparsın ya, yapabilirsin, bir şey diyen yok yani buna. Benim hiçbir şey dediğim yok yani. Ama bilmiyorum yani her türlü insan var çevremizde. Ona da hiçbir lafımız yok. Diğer bir taraftan ufaktan da arkadaşlar traktörün yakıtına değinmek gerekirse tekrardan. Yani bazı arkadaşlar diyor yani yakıtı azdır, şöyledir, böyledir. Yani az diye bir şey yok arkadaşlar. Toprağın yapısına göre traktör yakıt yakar. Yani ben her zaman için söylüyorum. Benim toprak yapımda bu şekilde yakıyor diye. Mesela arkadaşlar buradaki tarlalarımda da 1,5 ile 2 litre arasında gidiyor yani yakıtım. Dönüme 1,5 ile 2 litre arasında gidiyor. Dünkü çalıştığım yerde yani bildiğiniz çayırözü tarlalardı. Çayırözü gibi. Yakıyor orada da 2 litre yakın yakıyor. Yani dün ortalama 50 dönüme yakın yer sürdüm. Ha biraz da mazot pahalandığından dolayı sabah 540 TL'lik mazot aldım. Ha kaç litreydi derseniz 76-77 litreydi. 50 dönüm 100 litre olsa yani 100 litre yakmış saysan dönüme 2 litre yaksa 100 litre eder. 75 litre. Yani hemen hemen 1,5-2 litre arasında gitmiş. Şimdi bu demek değildir ki yani her arazide de bunu böyle yakıyor değil. Ama ağır araziye girince yakıyor yani. Hani benim dediğim şeyleri yine diyorum, tekrardan söylüyorum. Yanlış anlamaya gerek yok.
Bizde de arkadaşlar durumlar böyle. Biraz bugünkü video birazcık sitem dolu. Ondan dolayı da biraz başınızı şişirdiysem de kusura bakmayın. Ha, bu sene arkadaşlar bir de şöyle bir sıkıntı var yani aşırı derecede mevsim kurak gidiyor. Yani buranın önceki sürümü vardı. Hani o zaman video çekseydim emin olun yani milyonluk video çıkardı. Hani çünkü şöyle bir 10-15 metrede bir motor batıyordu. Alt tarafı cünütmüş. Hani geldim sürmeye başladım. Çok gitmeden batıyor. Onunla ilgili büyük ihtimalle fotoğraflar bulabilirsem ara ara buralara koyarım o fotoğraflarda. Yani en son hatta şu aşağı tarafta şurada hafiften bir çökek yer var. Yeşilimsi. Orada da göze varmış. Oraya da bir güzel battım. Onun da fotoğrafını koyarım. Hani 110'luk makromik en son pistonun orta kolu basıp da motoru yekinlerine kadar çıkartamadı. Yani tam oturduydu yani traktör. Hani gövde tam oturduydu. Bu sene de tam takır. Hiç yaşlık yok yani. Ama yağışlar gelecekmiş. Yağış gösteriyor. İnşallah yağar. Yağmazsa zaten bayağı bir sıkıntı. Mesela bazı arkadaşlar da şey yazmıştı. İşte hani ara hatlar olmasa aynı tarla kazaya çekmiş gibi duruyor diye. Ha bilmiyorum arkadaşlar, bizim burada sürüm bu şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi. İster siz buna kazaya çekmiş değil, ister sürülmüş değil, ne derseniz değil. Yani gaz veremediğin için savurmuyor. Diğer bir taraftan toprak yapımız kumsal değil. Hani sizin dediğiniz sürüm şekli yani hani komple sermesi için kumsal toprak yapısı olması gerekiyor bir. Yani traktörü de en altı, en aşağı yani 17-18 gaz vereceksiniz ki aldığını direktmen öbür kulağın üstüne geçire geçire gitsin. Yani öyle bir toprak yapımız da yok maalesef. Ondan dolayı da bizim sürümlerimiz bu şekilde oluyor. Ufaktan arkadaşlar şöyle de bir günlük işim kaldı. Daha sonrasında ise işte daha bizim burada köyler işte gördüğünüz gibi sürümü yeni geldi.
Piyasadan da iş bulabilirsek ondan sonra da piyasaya devam edeceğiz. Yoksa nadasımız bitiyor. Yarın da zaten nadasın kapanışını yaparız sizinle. Eğer ki köylerden vesaire de piyasa işi de bulabilirsem devam ederim. Eğer ki siz de yani arkadaşlar hani Gürün ve köylüklerindenseniz hani izleyen olaraktan bu tarz işleriniz varsa iletişime geçebilirsiniz. Yaptığımız işçilik ortada. Beğeniyorsanız yani yaptığımız işçiliği iletişime geçebilirsiniz. Yarından sonra yani cumartesi, bugün cuma, yarın cumartesi, cumartesiden sonra iş olursa direkt ben oraya devam ederiz. Tekrardan arkadaşlar videoyu bayağı bir sistem dolu video olduğu için kusura bakmayın. Başınızı da şişirdim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Hepiniz kalın sağlıcakla arkadaşlar. Son bir şöyle giderken de çekimimi yapayım. Ondan sonra ben çalışmaya devam ederim. Herkese iyi günler arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.